Bugün 26 Aralık Salı Türkiye Gazetesi'nin bugünkü birinci sayfasının manşetinde Daha derine inelim başlığıyla Yılmaz Bilgen'in özel haberi var. 12 şehidin ardından bazı odaklar ‘Irak'ta ne işimiz var’ demeye başladı. Emekli generaller cevap verdi. Daha derinlere inmeliyiz. Türkiye'nin sınır ötesinde Irak ve Suriye'de 70'e yakın üssü bulunuyor. Bu üsler sayesinde PKK terör örgütü sınırımızdan uzakta tutuluyor. Türkiye'nin 40 kilometre kadar Irak içlerine konuşlanması sadece terör örgütünü değil, hainlerin DEM gibi iç ve dıştaki hamilerine de rahatsızlık vermeye devam ediyor. Emekli Korgeneral Pekin, ‘Irak'ta ne işimiz var’ diyenlere, terör yurt içinde etkisini kaybettiyse bu sınır ötesinde alınan tedbirler sayesindedir. Aksine daha derinlere inmeliyiz dedi. Emekli Tümgeneral Karataş ve Emekli Albay Özkan da oralardan çekilirsek o eski kabus günlerine geri döneriz ikazında bulundu. Devam ediyoruz. 3-5 oy için terör sevici olmayın. Haberin başlığı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleri. Sabiha Gökçen Havalimanı'nın ikinci pistinin açılışında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, iradesini Kandil'deki alçaklara teslim edenlere, 3-5 oy alacağız diye bölücü hainlere kapı kulu olanlara meydanı asla bırakmayacağız dedi. Gazze gündemiyle devam ediyoruz. Filistin'i birleştirme diplomasisi. Mısır'ın 3 aşamalı planına göre Filistin'in bütünleşmesi için Türkiye hayati bir rol üstleniyor. Türkiye, Filistin'deki siyasi bölünmüşlüğü sona erdirmek için resmen devreye giriyor. Mısır'ın hazırladığı ve Türkiye'nin de dahil olduğu plana göre ilk etapta Abbas yönetimine son verilmesi hedefleniyor. 3 koyun için 4 kişi öldü. Ağrı'da yol açmaya giden iş makinesi 500 metre aşağıya uçtu. Taşlıçay ilçesindeki vatandaşlar koyunlarını kaybettiklerini belirterek kardan kapalı yolların açılması için telefonla yardım istedi. Hemen bölgeye hareket eden iş makinesi tipi nedeniyle uçuruma yuvarlandı. Araçtaki 4 kişi hayatını kaybetti. Türkiye Gazetesi'nin sürmanşetine bakalım. Yabancıya satış %1 bile değil. Dünyada yabancıya gayrimenkul satışı 400 milyar doların üzerinde. Türkiye'nin bu dev pastadan aldığı pay ise %1'i bile bulmuyor. 2023'te Türkiye'de satılan 100 konuttan sadece 3'ünü yabancılar aldı. Gurbetçiye peş peşe müjdeler. Getirilen araçların Türkiye'de kalma süresi 4 yıla çıkarıldı. Telefonlardaki kullanım süresi de 180 güne yükseltildi.